Evet arkadaşlar, bir önceki videonun devamındayız. Bu şekilde böyle Haribo kartları var. Ee, bu kartlar bu şekilde Uno kartları. Resmen bir Uno oyunu. Bunun ayrı videosu gelecek. Bu arada bu taş sandığından bir tane daha getirdim. Açalım. Bu sürpriz değil. Bunu sipariş etmiştim. Anahtarlık olacak şekilde. Ve de çok tatlı mıknatıslı bir köpek çıktı. Bunu da koyalım. Geçtik. Burada böyle şemsiyeler var. Bu şekilde diğerleri de burada zaten. Oyun falan oynarken kullanmak için. Şimdi gelelim bu hediye kutusuna. Bu böyle kartlar arkadaşlar. Bu şekilde böyle Shopkins kartları. Değişik değişik Shopkins'ler falan var. Bakar mısınız şunlara? Cupcake, kıyafet vesaire. Bu da bu şekilde sizlere göstermek istediğim değişik oyuncaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.